Bundan önce ne istediğini bilmek konusuna değinmiştik. Orada da söylediğimiz üzere ne istediğini bilmen için gerekli olan iki temel şey var. Bir tanesi karakter, diğeri yetenek. Bugün bu iki konudan bahsedeceğiz. Karakter nedir? Ne kadar önemli? Neye yarar? Yeteneklerimiz nedir? Nasıl kullanılır? Nasıl gelişir? Bunları hayatımızda nasıl kullanırız? Karakterle alakalı birçok farklı tarif var. Farklı kaynaklara değinerek alıntılar yapmak ve konuyu detaylı bir şekilde çeşitli kaynaklara başvurarak anlatmak yerine biraz daha özet olarak değineceğiz. Eğer gerekli olursa daha sonrasında konuya detaylı gireriz ki mühim bir mesele olduğu için, çok önemli bir mesele olduğu için daha sonrasında mutlaka değinmemiz gerekiyor. Burada yapacağımız şey biraz daha bu konunun önemini vurgulamak ve kısaca değinmek. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanırız? Öncelikle karakter nedir? Karakter dediğimiz şey kısaca, özetle doğuştan yapımızda var olan ve değişmesi neredeyse mümkün olmayan özellikler. Buna bir örnek vermek gerekirse bilgisayar örnek verebiliriz. Bilgisayar fabrikadan çıktı ve satış standına konuldu. Bilgisayarın özellikleri neyse, donanımı neyse o amaçla kullanılabilir. Bilgisayarın içerisinde var olan işlemci hangi nesil, hangi marka, kaç çekirdekli, özellikleri ne, neyi kaldırır? İkinci olarak ekran. Ekranı kaç FPS, ne kadar kaliteli, ekranın boyutu ne, kaç inç, kaç tane RAM var, bunlar kaç GB, hard diskin de aynı şekilde eski ve yeni versiyonları var. Standta baktığınız, o vitrinde baktığınız bilgisayarın içerisinde kaç tane var ve ekstra kaç tane boş port var. Zaten şu anda bir bilgisayarınız varsa gidip özellikler kısmından baktığınız zaman bunların hepsini görebiliyorsunuz. O bilgisayarın insanla kıyaslayacak, örnek verecek olursak karakteristik özellikleri. Bunlar zamanla değişebilir mi? Elbette. Biraz zordur. Uyum sağlaması gerekir. İmkansız değildir. Ama insan çok daha karmaşık, çok daha farklı bir yapıda. Hala keşfedemediğimiz birçok noktamız var. O yüzden karakter meselesine de sadece böyle basit bir örnek olması açısından bilgisayarla kıyaslamış olalım. İnsanın da böyle özellikler kısmı var aslında. Ama bu direkt olarak bilgisayarda hemen ekrana girdik, işte bilgisayar kısmından özelliklere tıkladık ve bulduk gibi bir şey değil. Onu aslında süreç içerisinde keşfetmemiz gerekiyor. Bu karakterler aslında bizim neyi yapabileceğimizi, neyi yapamayacağımızı ortaya çıkaran şeyler. Bu hiç bilmeden yaşayabileceğimiz bir şey değil. Eğer bir ortamda bu karakter baskılanmışsa bile mutlaka bir yerde ortaya çıkar. Yani karakter aslında bu kadar önemli, bu kadar temel bir konu. Bir şey yapmak istiyorsanız, bu çok basit, küçük de bir şey olsa bunu bilmek gerekiyor. Hatta cinsiyetin bile böyle farklı etkileri var. Sinan Canan bunu kadın beyni, erkek beyni diye açıklıyor. Onu daha iyi bildiğim için, kendisinden duyduğum için söylüyorum isim olarak. Tabii ki bu konuda yapılmış birçok araştırma var. Siz de okuyup araştırabilirsiniz. Yani aslında cinsiyetin de böyle karaktere etkileri var. Bir erkek nasıl düşünür, bir kadın nasıl düşünür? Tabii ki bu cinsiyetten biraz daha bağımsız bir şey. Beyinle alakalı, beynin nasıl kullanıldığı, nasıl işlediğiyle alakalı. Erkeklerin kafası böyle çalışır, kadınların kafası böyle çalışır diye bir durum söz konusu. Bu da aslında bizim karakterimizi etkiliyor ve kolay kolay değişmeyen şeyler. Konuyla alakalı bilgi almak isteyenler araştırabilir kadın beyni, erkek beyni mevzusunu. Peki bu karakter mevzusu bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Faydası ne, zararı ne? Biz bundan nasıl etkileniyoruz? Karakter meselesini karıştırmak çok olası bir şey. O yüzden biraz daha net örnekler vermeye çalışacağım. Mesela bir insan sürekli hareket etmek istiyor olabilir. Ama bu onun karakterinde olmak zorunda değil. Belki o an istemiştir. Belki o süreç içerisinde böyle bir gereklilik hissetmiştir. İlle de karakterinde bu var diyemeyiz. Ama mesela bazı insanlarda hareketli olma durumu çok baskın. Sürekli hareket etmek istiyor. Eğer karakterinde bu varsa onu baskılamak pek mümkün olmuyor. Yakın zamanda da böyle bir video görmüştük. Bir hayvanat bahçesinde kurdu dar bir alana kapatıyorlar. Biliyorsunuz kurt sürekli çevresini keşfeden, gezen, çeşitli işaretler bırakan, o geniş alanda karşılaştığı diğer sürülerle, belki kurt sürüleri, belki diğer hayvanlarla karşılaştığı zaman da onlarla mücadeleye giren bir hayvan. Bu bahsettiğimiz kurdu hayvanat bahçesine kapatmışlar ve bulunduğu alan çok dar. Onun yaşam alanına nispeten çok çok dar. O yüzden de bir şey çiziyor. 8 harfi çiziyor. Yani sanki sürekli böyle şeymiş gibi. Hatta şöyle ekranda da gösterelim. Şöyle 8 çiziyor. Videosunu da bulursam açıklamaya veya burada ekrana bırakırım. Yani aslında onun karakterinde bulunan şey ne? Uzun mesafeler aşmak, sürekli çevreyi keşfetmek, gezmek, çeşitli yerlere işaretler bırakmak, işte kokusunu bırakmak. Hatta ayılar da yapar bunu bilirsiniz. Ağaçlara gider böyle kendisini sürter falan. Hani burası benim bölgem anlamında. Hayvanlarda bu karakteristik bir özellik diyebiliriz. Karakter dediğimiz şey insanda farklı. Bu belki hayvanların doğasında var diyebiliriz. Belki içgüdüyle yaptıkları bir şey diyebiliriz. Ama hayvanlarda da böyle sabit olan karakteristik bazı özellikler var. İnsanlarda ise çok çok çeşitli. Bir insanın eğer karakterinde hareket etmek varsa o adama yapacağınız en büyük kötülük onu oturtmaktır. Ve zannetmeyin ki bu karakter tamamen ortadan kaybolacak. Mesela diyorsunuz ki ya biz sakin bir aileyiz, çocuğumuz da sakin olsun. Ama çocuk hareketi çok seviyor. Siz onu sürekli baskılamaya çalışıyorsunuz. O çocuk eğer çok fazla baskılanırsa bir yerde patlama ihtimali çok çok yüksektir ki toplumumuzda buna benzer örnekler çok var. Sadece karakter mevzusunda değil. Farklı farklı konularda da baskılandığımız zaman patlama durumu çok fazla yaşanıyor. Bunun örneklerini bilenler bilirler zaten. Hayatımıza etkilerinden bahsedelim. Mesela tanıdığım bir arkadaşım vardı, ondan örnek vereyim. Kendisinin içinde sürekli böyle yeni yerler keşfetme, yeni insanlarla tanışma karakteristik bir özellik haline almış. Ama çok da sabırlı birisi. Bu iki karakteristik özellik bir araya gelerek şunu oluşturmuş. Mesela 10 yıl boyunca tekstilde çalışmış. 10 yıl boyunca buna sabredebilmiş. Karakteristik özelliği aslında hep böyle yeni insanlarla tanışmak, yeni yerler keşfetmek ki şu anda çok şükür bunu yapabiliyor. Bu karakteristik özelliğini sergileyebileceği bir ortam edindi. Ama bununla beraber sabırlı da olduğu için 10 yıl boyunca o sevmediği, istemediği tekstil ortamına sabretti. Yeni tecrübeler edindi orada. Ve o 10 yıllık süreçte edindiği tecrübeyle bu karakteristik özelliğini günlük hayatına yansıtmaya başladı. Şu anda da o günlere kıyasla çok güzel bir hayat yaşıyor. Bir başka arkadaşım daha normalde aşırı sosyal birisi. Karakter olarak böyle. Sürekli insanlarla haşır neşir olmalı.
Belki böyle sürekli yeni insanlarla tanışmak durumunda değil ama insanlarla konuşmaya çok büyük ihtiyaç duyuyor. Bu onun karakteristik özelliği. Ama çocukluğundan itibaren ailesi sürekli eve kapatmış, sürekli onu sosyal ortamlardan uzak tutmuş, sürekli oğlum hemen okuluna git, hemen geri dön gibi bir durum oluşturmuş. O yüzden bu konuda baskılanmış. Bu baskılanma sonucunda kendisi çok özgüvenli birisi olmadığı için var olan özgüveni de iyice azalmış, düşmüş. O yüzden yeni bir insanla tanışma konusunda çok büyük tereddütler yaşıyordu. Ama bir süre sonra bu ortam sağlanınca yeni insanlarla tanışabileceğini, onlarla iletişim kurabileceğini gördüğü, anladığı zaman ve bunun faydasını gördüğü zaman o karakteristik özelliği hemen ortaya çıktı. Normalde bir insan, mesela hep anlatırız böyle, deriz ya, ya bu çocuk 2 sene önce görseydin, 1 sene önce görseydin, birkaç ay önce görseydin pısırığın tekiydi. Gıkını çıkarmazdı. Çok utangaç, çok çekingen, kimseyle konuşmaz, selam verirsin. İçinden böyle işte merhaba, hoş geldin falan. Bu yani zor zor alırsın ağzından kelimeyi. Böyle pısırık bir insan. Bir bakıyorsun birkaç ay sonra bir anda bambaşka bir insan olmuş. Hatta ortamın vazgeçilmez adamı haline gelmiş. Yani normalde konuşmaz etmez. Arkadaşlarına soruyorsun, diyorsun ya biz bu adam olmadan yapamıyoruz, muhabbet edemiyoruz seviyesine geliyorlar. Nedeni ne? Bu adamın karakterinde zaten bu var. O ortamı bulamamış. Veya başka sebepler olmuş. Ama o ortamı bulduğu anda, o tohumun yeşerebileceği alanı bulduğu zaman, ortamı bulduğu zaman hemen yeşeriyor. Bu aslında onda yoktu da bir anda olduğu durum yok. Zaten karakterin.
Beni benden sorman, ben ben değilim. Bir ben vardır bende, benden içerim.